Arkadaşlar, kaotik bir gün diliyorum hepinize. Şimdi yeni bir deste var. Gene Tribal, yani creature, yaratık türü konulu bir deste var. Bu deste de kurt ve werewolf gibi kartlarla ilişkili temalı bir deste. Bakalım çalışacak mı? Beğenecek misiniz? Hemen ilk videoyu çalışıp çalışmayacağı hakkında çekmek istedim. Sizle paylaşmak istedim. Bakalım, denemeye başlayalım desteği. Şimdi evet, Kessig Naturalist. Other wolves and werewolves you control get +1/+1, yani eğer Nightbound olursa +1/+1 olacak. Nightbound şöyle bir şey gerekiyor. Daybound, Nightbound kuralına bakalım. Ha, giderse yalnız tekrar alacak ve tekrar büyü yapacak. Büyü yapmış olmakla ilgili. Yani tek büyü yaparsanız, özür dilerim, hiç büyü yapmazsanız Daybound oluyor. Şöyle başlayalım. Doğru mu söyledim? Bakalım.
Eğer bir oyuncu kendi turunda hiç büyü yapmazsa diğer tur gece oluyor. Eğer iki büyü yaparsa diğer tur gündüz oluyor. Yani bir aktivite olmadığı zaman gece olmuş gibi davranması mantığıyla düşünürseniz, evet, karşıda tabii çok acayip bir deste var. Hiç yani onunla baş etmek mümkün değil tabii. Ama biz şu anda neyiz? Nightbound olduk. Neden? Çünkü hiç büyü yapmadık mı? O mu yapmadı? Değil mi? Bunu da çözmek lazım. Bunu da uygulamayla anlatalım. Çok basit bir mekanik. Sadece alışılagelmedik bir mekanik olduğu için biraz aslında çok iyi kullanılabilecek bir mekanik. Yani bunu şey yaparsanız çok iyi, çok çok iyi kullanabilirsiniz. Evet, müthiş iyi açılan bir Sultai. Özür diliyorum. Üç renkli tabii Sultai var. Henüz yeşilden bir şey gördük mü diyecektim. Varmış yeşil kartları da. Oo, çok eski kartlardan bir deste. Tanımıyorum. Yani nasıl, ne konusunu bile bilmiyorum. Çok hızlı açıldı ve dağıldı. Evet. Dert değil. Onun destesi çalışıyormuş. Şimdi biz de kendi destemize bir daha bakalım. Hiçbir şey değiştirmiyorum ki önce bir anlayayım. Evet, bu sefer daha iyi geldi. Bizde yaklaşık 25 tane creature var. Çok az rare olan bir deste. Bu yüzden de belki orta seviye arkadaşların hemen kullanabileceği bir deste olabilir.
Historic olduğu için standartta başladıysanız, yani bizim kanalla birlikte başladıysanız bu kartları edinmeniz, toplamanız zor olabilir. Ama gene de kendi çapında çok başarılı bir noktaya gidebileceği için bu destede toplanabilir. Sizin ne kadar sevdiğinizle alakalı, yani bu temayı sevecek misiniz, sevdiniz mi? Bununla alakalı olacak. Bir spell yaptı. Bize geçti. Alakası var mı? Evet, şimdi instant yaparsak +1/+1 oluyor. Önemli four or greater. Yok henüz. Böyle yapalım. Evet, bu da bam güm bam güm saldırıyor. Tovalar kart çekmenizi sağlayacak ve sizin, evet, o da bir şey yapamayacak gibi gözüküyor. Yani sanki o da engelleyemeyecek gibi gözüküyor. Kendini mill ederek çalışan bir deste. Yani kendini kütüphanesini bitirip graveyard'ına koyup graveyard'dan oynatan bir deste. Basit bir graveyard kartıyla graveyard exile etme yani kartıyla mutlaka engellenebilecek bir destedir ama oldukça iyi komboları çalıştığını görebiliyoruz, değil mi?
Evet, canı sıkıldı arkadaşın, kaybedeceğini anladı. İyi, güzel. Orada çalıştık. Şimdi şu Village Watch yerine bir Rending Flame ekleyeyim. Snakeskin Veil yerine 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Böyle değişik kartları deneyeyim. Bakayım ne olacak. Evet. İlk ne girer? Tovolar ya da Spellrune Painter girer. Bu arada Spellrune Painter'ı beğenmediğimi söyleyemeyeceğim. Gayet güzel çalışabildiğini gördüm. Arlinn var bizde. Bu çok iyi bir kart. Wolf'lar ve Werewolf'larla. Yani eğer kurtlarla ilgili bir şey yapmak istiyorsanız mutlaka bu eklenti paketini almanız lazım. Hangi eklenti paketi? Innistrad olması lazım. Ama hangi Innistrad onu konuşmak gerekiyor. Ya adam ikinci turda mı bu kadar yaratığı indiriyor? Yani yapacak hiçbir şey yok. Çok komik. Öbür türlü de tamamen kaybediyor ama çok çabuk kaybediyor. Yani onu da gördük. O büyük ihtimalle olasılıkları ve ne taraftan giderse bunu çabuk elde edebileceğini kontrol ediyordur. Evet, bizim için hiç önemli değil arkadaşlar bu yenilgi. Sizi de maçlarınızda örnek olsun. Yani önemli olan sizin destenize karşı doğru rakibin gelip gelmediği gibi şeyler.
Dolayısıyla bakın bir yenilgi ne kadar önemsiz olabiliyor. Karşı taraf muhteşem bir combo ve özel, yani ucunda Magic the Gathering'in ucunda bir çalışma yapmış. Ya da bir net deck oynuyor. Fark etmez. Kendi de yapıyor olabilir. Sonuçta bunu pilot ediyor. Yani bu desteği pilot ediyor. Böyle bir desteğiyle oynamayı tercih ediyor. Bunda büyük ihtimalle kazanma odaklı bir arkadaştır bu. Aramızdaki en büyük fark da bu. Siz de bunu gözeteceksiniz. Gözetin lütfen. Yani kazanma odağı olması kötü bir şey değil ama sürekli kazanma odağınız olursa evet, bu başka bir şey olmuş oluyor. Çok düşündük. <laughs> Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşeceğiz.